Herkese merhaba. Bugün kayısı reçeli yapacağım. iki bin sekiz yüz elli gram kayısı kalmıştı satıcının önünde. Onun tamamını aldım. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli gramının çekirdeğe gideceğini düşünüyorum. iki buçuk kiloluk kayısıya iki kilo şeker koyarak yapacağım. Kayısılarımın çekirdeklerini öncelikle çıkartacağım. Şu şekilde. Bunları ikiye kesiyorum. Çekirdekleri bir yerde biriktiriyorum. Bu şekilde tamamını e, kestikten sonra aralarına tencerede e, şekerimi serperek sabaha kadar bekleteceğim. Sabah da kaynatacağım. E, güzel oluyor, kokusu hoş oluyor, rengi de çok güzel oluyor. Zaten bunlar güzel, temiz, küçük kayısılar. E, denemenizi tavsiye ederim. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi kayısılarımı doğradım. Burada birazcık fazlaydı benim şekerim. on bardak şu bardakla şeker ayırdım. Şimdi kat kat aralarına serperek kayısılarımı tencerede bekleteceğim. Aslında cam kapta bekletiyorum normalde ama e, şekeri falan almak sonra sabah çok zor oluyor. Böyle deneyeceğim bu sefer de. E, şeker biraz fazla. E, hepsini koymayabilirim. Sabah tadına bakarak kaynatırken eklerim üstüne diye düşünüyorum. Bu şekilde tencereye alıyorum. Şimdi yaklaşık yedi sekiz saat bütün gece şekerle bekleyince kayısı suyunu salmış. Çok fazla su vermiş. Ben e, dün akşam şu tencereyi bulmakta, e, aramakta üşenmiştim. E, ancak e, çok fazla e, sulandı. Suyunu da ekleyeceğim. Dolayısıyla bu büyük tencereyi alacağım öncelikle. Şekerin dibinde kalan şekeri de suyla karıştırıp ocağa alacağım. Büyük tencereye aldığım kayısıların altını açtım. İçine sekiz bardak su koydum. Dünden şunun içerisinde kalan iki kiloluk şekerin devamını üzerine ekledim. Karıştırmayacağım çok fazla ezilmesin diye. Köpürdükçe köpüklerini alacağım. O kısmı da göstereceğim size. Suyunu biraz fazla koydum çünkü kaynadıktan sonra ben hemen kavanoza almayacağım. Normalde anneannemin daha önceki tüm reçellerinde yaptığı gibi biz reçellerimizi birkaç gün güneşte bekletiriz, üzerine tülbent koyup öyle yapacağım için suyu biraz fazla, hatta kaynadıkça ağdalanırsa daha da ekleyeceğim üzerine.
Yaklaşık on beş yirmi dakika oldu, ıı, ocağa alalı. Şöyle köpürmeye başladı. Köpükler birazcık daha artacak. Çok hafif tahta kaşıkla karıştırıyorum. Çok hafif altını üstüne getiriyorum. Çok emin olamamıştım bu kayısıdan çok ezileceğini düşünmüştüm. Ee, ama sanırım ezilmeyecek. Dolayısıyla da rondodan geçirip marmelat yapmama gerek kalmayacağını düşünüyorum. Ee, gene de son haline bakmak lazım tabii. Birazdan, e, bu köpükler artınca bunların tamamını toplayacağım. Şimdilik durum böyle. Yarım saattir, e, kaynıyor. Ben limonumu hazırladım. Burada bir limon suyu var. E, malzemem çok olduğu için biraz fazla hazırladım ama tadına bakarak gideceğim. Bir kısmını dökeceğim öncelikle. Çok ezilmesinler diye alttan üste çok karıştırmıyorum. Çok azıcık daha ekliyorum. Şu kadar kaldı. beş dakika sonra kapatacağım. Serinledikten sonra da güneşte üzerinde tülbentle iki gün en az bekleteceğim. Kavanoza aldığımda da serin halde olmuş olacak. Çok uzun süre dayanacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.